Peygamber Efendimiz Medine'ye girerken ilk yaptığı işlerden birisi Ensar ve Muhacir arasında kardeşlik oluşturdu. Bu kardeşlikle köleler, kölelerin sahipleri hepsi aynı tabakada oldular. O tabaka farkı ortadan kalktı ve kendisine de İmam Aleyhisselam'ı kardeş olarak seçti. Peygamber Efendimiz Mekke'den geldiğinde sonuçta peygamber geliyor. Medine ahalisi dediler ki Peygamber Efendimiz gelecek, Medine'nin en güzel evinde kalacak, en güzel bölgesinde kalacak, en güzel bağında kalacak. Peygamber Efendimiz buyurdular ki benim devemi bırakın gitsin. Nerede dursa ora benim evimdir. Deve de gitti, Medine'nin en fakir bölgesinde Ebu Eyyub Ensari'nin olduğu bölgede durdu. Ebu Eyyub Ensari dedi ki ya Resulallah siz üst katta kalın, ben altta kalayım. Buyurdu ki yok, ben altta kalacağım, sen üstte kal. Oysa insanlar diyorlardı ki peygamber aynı padişah kral gibi gelip lüks bir yerde kalacak. Peygamber bu hal ve hareketleriyle, ama yapmazlık değil ama gerçekten bu davranışlarla, bu ahlakıyla insanları kendisine aşık ediyordu. İnsanları Allah'a aşık ediyordu. Ehl-i Beyt müçtehitlerimizin sade yaşantısı her zaman olmuştur. Hiçbir zaman toplumda zengin bir şekilde yaşamamışlardır. Çünkü bu Ehl-i Beyt imamlarının emridir. ZÜHD alimin ziynetidir. Eğer alim normal avamdan üst derecede, yani biraz zengin olursa insanlar dine soğur. Müçtehitlerimiz bu şekildedir. Ayetullah Sistani, Allah uzun ömür versin, onun evi de aynı. Kaç defa gittim. Birçoğu o evde kalmaz. Diğer müçtehitlerimiz de Allah ruhunu şad etsin. Ayetullah Cevat Tebrizi'nin evi de sadeydi. Ayetullah Horasani'nin evi de sadedir. Müçtehitlerin ölçü aldıkları kimse Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dır.